Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Sponge Arts isimli bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun amacı yukarıda verilen şekli aşağıdaki süngere lastikler aracılığıyla yapmaya çalışmak. İsterseniz başlayalım. Öncelikle şuradan bir çekelim. Sonra şuradan bir çekelim. Sonra şuradan bir çekelim. Evet, yapabildik. Çok basit bir oyun arkadaşlar. Zor bir yanı yok. Bazen zor leveller geliyor ama evet, bunu da halletmeyi başardık. Evet, kaybetmek diyelim. Şunu şöyle çekeceğiz. Bunu şöyle çekeceğiz. Bunu şöyle çekeceğiz. Oldu. Bunu da hallettik. Şunu şöyle çekeceğiz. Şunu da şöyle çekeceğiz. Bunu da şöyle çekeceğiz ve oldu. Yani çok basit bir oyun arkadaşlar. İnternetsiz bir oyun. İstediğiniz zaman oynayabilirsiniz. Şöyle bir tane daha yapalım. Şunu şöyle yapacağız ve bitti. Evet arkadaşlar, bu videomuz <laughs> biraz kısa bir video oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.